Romantik öpücükler, yapıştırılmış patlamış mısır ve dev 3D gözlükler. Yeni videomuzdaki komik sinema şakalarını kaçırmayın. Filmlere dışarıdan yemek getirmenize izin verilmez. Ama kızlar bunu aşmanın birçok yolunu bilirler. Şekeri sahte bir göğüse dönüştürelim ya da bir bebek karnına. Kimse bir şey fark etmeyecek. Bayanlar içeri girin. Sadece filmin ortasında doğurmayın lütfen. Kız olmak güzel. Ama Tin'in de bir fikri var. Sahte sakal. Sahte sakalın iç tarafına bir cep yapıştıralım. Atıştırmalıkları cebe koyalım. Şekerleri sakalımdan içeri sokacağım ve güvenlik görevlisi hiçbir şey fark etmeyecek. Tin sakalıyla korsan gibi görünüyor. Güzel sakal. Sıcak değil mi? Hayır. Ups. Ağır ol sakallı. Önce şekerleri bana ver. <laughs> Bir tane daha. Yakaladım seni. Tüh, affedersin. Şeker kalabilir. Filmin tadını çıkar. Film o kadar ilginç ki Tin uyuyakaldı. Hey Sezen, bir fikrim var. Bu bir şaka için mükemmel zaman. Tin'e bir mesaj çizelim. Film bitti ve Tin'in rüyası da bitti. Hey dostum, alnında ne var? Güvenlik görevlisi aptal mı? Ciddi misin? Sana bir ders vereyim. Bunu kafana geçir. Seni ezik. Öndeki kızda kola var. Nasıl ulaşacağımı biliyorum. Bir pipeti diğerinin üzerine koyalım. Böylece süper uzun bir pipet elde edelim. Bir lastikle birkaç pipeti bağlayabiliriz.
Tin uzun pipetiyle kola avında. Hadi beni hayal kırıklığına uğratma pipet. İşe yaradı. Bu kola çok güzel. Ama Hilal daha akıllı çıktı. Pipeti yanımdaki kaba adamın bardağına koymak varken neden benim kolam gitsin ki? Onun kalorilerini çal. Bu da ne? Kolamı içmeye nasıl cüret edersin? Tin artık başkasının kolasını içmek istemiyor. Sezen Tin'e şaka yapmaya karar verdi. Selam Tin, filmin tadını çıkar. Patlamış mısır alacağım. Yapışkan bir şey var. Kot pantolonum. Bu çok utanç verici. Tin'in bir planı var. Şimdi Hilal oturacak ve herkes gülecek. Hilal otur. Hayır, benim yerim orada. Şeye ne dersin? Tüh. Hey dostum, bu senin mi? Hadi dışarı çıkıp konuşalım. Selam. 3D gözlük almamız gerekiyor. Çocuklar, bir şey mi almak istiyorsunuz? 3 çift gözlük lütfen. Üzgünüm, o adam hepsini aldı. Bir çift 3D gözlüğü diğerine yapıştıralım. Camlar arasında biraz boşluk bırakalım. Birkaç çift gözlüğü böyle yapıştıralım. İşte ben buna 3D derim. Aa, bekle. Birkaç X-Large 3D gözlüğümüz var. Size uyar. Bir cetvel kullanarak kalın karton üzerine 3D gözlük çizelim. Dikdörtgen bir tepsinin üzerinden geçelim. Bu bizim camlarımız olacak. Maket bıçağıyla iki parçayı keselim. İki büyük gözlük sapı yapıştıralım. Çerçeveyi beyaza boyayalım. Parçalar arasındaki camlara mavi ve kırmızı plastik tabakalar koyalım. Bu dev 3D gözlükle birlikte film izleyebiliriz. Bunlar 3D gözlüklerden daha fazlası. Tamamen 3D ekran. Vay canına! Şimdi 3D gerçekliği görüyorum. Çok uzun sıra vardı. Patlamış mısır almayı zar zor başardım. Seni kandırdım. Patlamış mısır kovasına silikon dökelim. Patlamış mısır koyalım. Üzerine bir kat daha silikon koyalım. Ve üstüne daha fazla patlamış mısır ekleyelim. Tüm patlamış mısırı silikonlayalım.
Şakacılar, kötü örnek oldular. Baba, bak. Teşekkürler oğlum. Baba bu adama şakalarının sonuçlarını öğretecek. Bu filmin en romantik anı. Tin ve Hilal sonunda öpüşmeye karar verdi. Ama arkadaki inek her şeyi mahvediyor. Ah, bu adamı kazara öptüm. Ara beni, ara. Hilal Pringles yiyor. Biraz alabilir miyim? Bekle. İşte, Hilal bütün Pringles dizisini alıyor. Cipsleri Pringles kutusundan çıkaralım. Bir ipliğe dizelim. Ve onları kutuya geri koyalım. Hey, kutuda hiçbir şey kalmamış. Çok açgözlüsün Hilal. Kızlar kavga etmeyin. Hepimiz barışalım. İşte hepimize yetecek kadar patlamış mısır var. Herkes kendisine çeksin. Vay canına. İpliğe biraz patlamış mısır dizelim. Bir kovaya patlamış mısır dizisi koyalım. Bu patlamış mısır dizisi dostluğumuzu bir arada tutuyor. Herkes birkaç santim patlamış mısır alabilir. Ama tüm yemeğimiz çabucak bitti. Şimdi onu kolayla kovalamalıyız. Sezen'in koca bir bardağı var. Sezen, kolanı bizimle paylaşabilir misin? Çocuklar, sadece buz kaldı. Alın. Bir buz kalıbına iplik koyalım. Su dökelim. Ve bir dondurucuya koyalım. Hazır olduğunda iplikle bağlanmış buzları çıkaralım. Vay canına, bu da ne? Buzdan bir kolye mi? İçecek bir şey yoksa buz yalamak zorundayız. Bedava patlamış mısır almak için Tin'den pratik bir bilgi. Arkadaşınızın patlamış mısırını almanız gerekiyor. Ve yeşil slime yapmalısınız. Teşekkürler Sezen. Ne? Tin, o sen miydin? Ah, iğrenç. Al şunu. Pratik bilgi işe yaradı. Artık bu patlamış mısır benim. Kız arkadaşım yine tüm patlamış mısırımı yedi. Bu hep oluyor. Bundan bıktım. Buraya kadar. Bu filmi uzun süre hatırlayacak. Ağzımda ne var? Ah hayır. Bu senin dişin mi? Ah Hilal, buldun onu. Teşekkürler. Tanrım, iğrenç. Artık patlamış mısır istemiyorum. <laughs> Seni kandırdım Hilal. Patlamış mısırım güvende. Tıpkı dişim gibi. Vay canına, kıza bak. Göğüslerini gördün mü?
Pamela Anderson yerine bu filmde o olmalıydı. Burası ısınıyor mu yoksa sebebi o mu? Herkes filme değil ona bakıyor. Hey, orada neler oluyor? Bir uzaylı mı var yoksa? Hayır, burada uzaylı yok. Ben aslında köpeğim olmadan sinemaya gitmem. Anladım. Sinema şakalarımızı sevdiniz mi? Öyleyse hangisini yapacaksınız yorumlara yazın. Dev 3D gözlükler mi yaparsınız? Patlamış mısırları birbirinize mi yapıştırırsınız? Yoksa şekeri sakala mı gizlersiniz? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni komik şakaları kaçırmazsınız.